Şunun tadına baksana.
Deryacığım.
Efendim Cem?
Evinizin bir arka kapısı var mı acaba?
Var işte.
Çok güzel.
İyi.
Cem, ne yapacaksın sen arka kapıyı?
Kaçacağım Deryacığım, kaçacağım.
Gel buraya Romeo, gel.
Ya baba ne olur bırak da gideyim ya. Daha fazla batmadan gideyim ya.
Batmak filan yok oğlum. Batmak filan yok, her şey iyi gidiyor işte. Öyle değil mi çocuklar? Cem gayet iyi gitmiyor mu? Öyle değil mi dedim. Bir şey söylesenize.
Tabii çok iyi
Ya baba bırak beni ya, ne olur ben gideyim ya.
Ya gel buraya gel. Dur.
Seni tanımak, seni sevmek benim için bir şerefti Deryacığım. İnan bana seni hiç unutmayacağım.
Ne?
Bir gün birisi babanın sınavını geçer de onunla evlenirsen ve bir gün bir oğlunuz olursa sakın adını Cem koymayın, olur mu?
Ya Cem, ne diyorsun sen Allah aşkına ya?
Ne diyor bu?
Çocuğunuz büyüyünce benim gibi bahtsız olmasın diye.
Cem yeter abicim, saçmalama artık, saçmalama.
Bence de artık çok saçmaladın Cem.
Ya bence de Cem.
Ya Derya'nın babası şu anda beni alkolik zannediyor ya. Siz ne diyorsunuz ya?
Hiç kimse, hiç kimseyi hiçbir şey zannetmiyor abicim. Tamam mı? Hem madem bu bir sınav, bir sınavda tek bir soru olmaz ki.
Tek bir soru olmaz mı?
Evet olmaz. Bu akşam daha cevaplaman gereken, geçmen gereken bir sürü soru var önünde. Henüz sınav bitmedi yani. Bu sorudan çaksan bile diğerlerinin hakkından gelirsin, bir güzel geçersin bu sınavı.
Memoli doğru söylüyor Cem. Sabırlı ol biraz. Henüz sınavın daha yeni başlıyor.
He ya, sınav daha yeni başlıyor. Hem benim bildiğim Cem o kadar çabuk böyle bu kadar kolay pes etmez. Hayatta birazcık inatçı olmak lazım. Keçi gibi inatçı olacaksın ya. Aklın verdiğini hiçbir şeyden öyle kolay kolay vazgeçmeyeceksin derdi Bahri dedem. Hele sevmekten. Yani işte ondan hiçbir zaman ama hiçbir zaman vazgeçmeyeceksin Cem. O bir gün senden vazgeçse bile.
Ben hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Sen vazgeçecek misin?
Asla. Aferin. Sağ ol Zeynep.
Bir şey değil. Sen hastanedeyken bana şurama takılan kelimeleri nasıl haykıracağımı öğrettin ya. Şimdi ödeştik.
Hı, ödeştik Zeynep.
Hı?
Ah, ne güzel kuş bu böyle.
Adı Geveze. Benim hayattaki tek dostumdur kendisi.
Adı Geveze öyle mi?
Evet Geveze. Oğlum benim. Geveze oğlum benim.
Geveze çok konuşuyor galiba.
Tam tersi.
Tam tersi mi?
Tam tersi mi?
Geveze'yi bana satan adam, onun çok özel bir tür papağan olduğunu ve 2 yaşından sonra yaklaşık 20-30 kelimeyi ezberinde tutup söyleyebileceğini, hatta cümle bile kurabileceğini söylemişti. Ama bebekliğinden beri daha bir tek kelime bile söylemedi kendisi.
Belki böylesi daha iyi. Hep ben konuşuyorum, o hep dinliyor. İnsanın bu devirde sadece dinleyen bir dost bulması ne kadar zor. Hiç düşündünüz mü?
Haklısınız galiba.
Yemekler 5 dakika içinde hazır.
Sağ ol kızım. Sana da zahmet oluyor böyle.
Ne zahmet olacak Aziz amca. Bu akşamlık ben de sizin kızınız sayılırım.
Sen bundan böyle her zaman benim kızım sayılırsın yavrucuğum.
Sağ olun Aziz amca.
Aa, kuş mu o?
Cem hayvanlar alemi hakkında ne kadar çok şey biliyor görüyor musunuz?
Ne?
Bakın mesela bunun bir kuş olduğunu hemen anlayıverdi.
Baba ya.
Yok yok. Ya kanatları var ya, oradan çıkardı herhalde.
Yok, bence en büyük ipucu kafes.
Ya. <laughs> Biz aramızda hep böyle birbirimize takılırız biliyor musun? Yani böyle <laughs> genciz ya, içimiz içimize sığmıyor yani. O yüzden. <laughs> Canım, canım. Ne güzel bir kuşmuş bu ya.
Geveze bir tür papağan oluyor.
Ha, adı Geveze demek. Geveze, Geveze.
Cem!
Aman da aman, aman da güzel kuşum benim. Cici de kuş, cici kuş.
Baba, tamam babacığım, tamam.
Ne kadar yakışıklısın sen böyle.
Tamam Cem, tamam. Baba.
Yani diyorum ki gerçekten de yani böyle çok süper bir kuşunuz var biliyor musunuz Aziz Bey?
Memoli. Derya'nın babası bitti. Şimdi de kuşa yalakalık yapmaya başladı.
Memoli ne kadar ayıp, yapma.
Güzel kuş, cici kuş, geveze kuş, kuş.
Cem yeter artık, yeter, kes.
Bu hiç konuşmuyor ama.
Bu konuşan türden bir papağan değil de ondan konuşmuyor.
Konuşan türden bir papağan değil mi?
Hayır değil.
Adını niye geveze koydunuz o zaman?
Espri olsun diye.
Ha, anladım. <laughs> Ya süper bir espri olmuş ama ya. Baba espri duydun mu? Bak espriye bak, bak şimdi gel gel.
Tamam Cem, duydum.
Şimdi bak papağan konuşmuyor ama adı Geveze.
Hadi Cem.
Gel Cem, gel. Gel hadi biz geçelim.
<laughs> Espriye bak baba, süper.
Hadi Zeyno, biz geçelim yemeğe. Süper baba.
Acayip bir espri ya.
Gel gel. Hadi Cem yürü.
Süper ya.
Cem hadi gelsene.
Ben biraz daha seveyim kuşu ya.
Hadi Cem, hadi.
Kusura bakmayın.
Oy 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 güzel kuşum.
Babacığım bir şey yok. Söz verdin değil mi?
Aman da aman da
Kızım yani.
Babacığım bu sefer söz vermiştin.
aman.
Unutmayacaksın değil mi?
Neredesin sen? Gel gel gel.
Ama bu sefer son şans, tamam mı?
Bak aa kapat. Gel gel.
Kızım ben bir şey söylemiyorum ki.
Gel. Aa!
Geçtik işte, ne yapacağım?
Ne yaptın be adam?
Ne demek Cem seni kapatmalı bu kafese seni.
Kaçırdın kuşu. Ay, bana bak, eğer bu kuş bir kaçarsa ve kaçıp da bir daha geri gelmezse o zaman sana postayla bir katalog göndereceğim.
Orada.
Katalog mu?
Evet katalog. Artık sen o katalogdan ölümlerden ölüm beğenirsin kendine.
Tamam. Lütfen siz şimdi Cem'i bırakın. Gevezeyi kovalayın. Cem hadi hadi hadi.
Merak etmeyin efendim. Şimdi kuşunuzu yakalayacağım. Memoli gel buraya. Beni kolla, ben bu taraftan gidiyorum.
Nerede orada?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne dediğimi biliyor muyum abi? Git bul kuşu ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.